Sürünmenize gerek yok. Ucunu döndürün.
Şimdi
Şunu dikelim mi? Bu dikey ya başkanım. Onları orada sökelim mi?
Hayır, getir içeri koyun onu. İşte bir günümüzdeyiz yine. Reyhan'la 2010 yılında başlayan Arapgir'in markalaşma sürecindeki ürünü artık katma değerli ürünlerin kendi mahallinde paketlenip işleneceği aşamaya geliyor. 2014 yılında DAP idaresince başkanımızın, özellikle Adnan Demir'in ve ekibinin başkanlığında bir kurutma tesisi buraya kurmuştuk. Bitki kurutma, paletli bir sistem, ileri bir sistem kurmuştuk. Şimdi de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Arapgir ziyaretinde sunduğumuz dosya gereği bu katma değere dönük hem çay yapımında hem de baharat yapımında her türlü bitkiyi işleyecek ama reyhan başlıklı reyhan paketleme ve işleme ünitesinin ekipmanlarının tümü buradaki tadilatlar bitirildi. Arkamızdaki büyük bir imalathane haline gelişti. Önümüzde yine bir atölyelerin ıslak zeminde yapılacağı atölyeleri var. Ve yaklaşık 25 parça makine yurt dışından ithal edilerek şu anda indirilmiş oldu. <coughs> Önümüzdeki günlerde de ilgili kurulumlar ekipler tarafından gelip yapılacak ve tesis bölgede Ankara'dan bu tarafa çay paketleyen bitkinin işlenmiş hale gelip paketlendiği bir sisteme dönüştüğü tek ünite olacak, tek imalathane olacak. Bundan dolayı emeği geçen herkese, başta bu katkısını bizden esirgemeyen, desteğini sürdüren Ekrem İmamoğlu'na ve ilgili kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.